Ben bir ağırlayayım bir dakika.
Harla abi harla.
Bir anlatır mısınız tekrar? Nasıl burada karavanda yaşamak?
Vallahi karavanda yaşamak çok güzel. Yani keşke herkesin imkanı olsa da doğayla iç içe kalabilsek. En güzel tercihlerden bir tanesi şu pandemi sürecinde ki öncesinde de aynı şekilde. Gayet mutluyuz. Herkese tavsiye ederiz.
Odunlar da atıldı ateşbaşı. Sizden tekrar alalım.
Karavan yaşamak biraz ilk başta bir zorlu gelse de sonrasında alışıyorsunuz ve çok kolay olmaya başlıyor. Biz gayet zevkli, herkese tavsiye ederiz.
Kar yağışını nasıl değerlendireceksiniz? Herhalde bu karavanda konaklayanlar için bulunmaz bir nimet.
İnanılmaz güzel bir şey. Ormanlık alanlarda yürüyüş yapıyoruz. Karda yürüyüş yapıyoruz. Çadırımız var. Ateşimizi yakıyoruz. Ateş başında mangalımız. Çok çok keyifli.
Tavsiye ediyor musunuz? Yani
İmkanı olan herkese kesinlikle tavsiye ederim.
ama korkuyorlar herhalde insanlar, hani maliyet.
Basit bir şeyle başlayabilirler. Biz yerli bir karavanla başladık. Üçümüzün de yerli bir karavanı var. Burada yani 30 bin euroluk karavanlar da var. Küçük maliyetlerle başlanabilir.
Yani hepinizin öyle mi? Benzer tipte mi karavanlar?
Tabii tabii yerli karavan mesela.
Söyleyebilirsiniz adını.
İkimizin başoğlu mesela Emre ile beraber.
Başarılı.
Benimki eski model,
Ve benimki Ortiz.
Anka.
Emre'nin yeni.
Bir de çekme dediğimiz, tabir
Kalesi Anka.
Evet, çekme karavan.
ettiğimiz.
Aracın arkasına bağlıyoruz. Yani istediğin yere konaklayabiliyorsun. Aracınla tekrar istediğin bir yeri tekrar gezme şansın oluyor yani.
Esas karavancılar da geldi. Adem Bey'le
Peki araç güçlü olmak zorunda mı? Ona göre.
Tabii ki ona göre torku kuvvetli olmak zorunda biraz daha, evet.
torku ve şeyi olmuş olmalı. Yoksa zorlanırsınız rampalarda, şeylerde.
Evet.
Ve esas karavancı.
Siz herhalde esas karavancı.
30 yıllık karavancı.
Yani eski eski karavancılardan diyebilirim. Esas karavancı demeyelim de işte 30 senedir bu işten uğraşıyoruz ya.
Babası bu, babası.
Nasıl? Çok keyifli değil mi? Yani kar yağması da bugün ekstra bir herhalde.
Tabii ki yani zaten yıllardır işte İstanbul'da beklediğimiz falan filan kar yağışı nihayet oldu da. Karda da güzel, baharda da güzel, yazın da güzel, karavan her zaman güzel.
Ha, vereyim abi.
Sizde hangi tip karavan var?
Bende motokaravan var.
Ne söylersiniz? Mesela Ducato çok popüler.
Evet, Fiat Ducato'dan kendim yaptığım kendi karavanım var.
Nerede oturuyorsun abi sen?
Ondan sonra bir tane de şimdi kızıma ve damadıma yapıyorum.
Bu arada bu sevda bende de var.
Nerede biliyor musun?
İyi ki sizinle tanıştım.
Buyur.
Bilgileri alacağım.
<laughs> Yani şimdi orada yeni yapıyorum bir tane.
<laughs>
Ondan
Atakent tarafında
Harika.
sonra ileride bizim yerimiz.
Ümraniye Atakent tarafında.
Ondan sonra biz de zaten Neşeli Karavancılar, bizim grubumuz var böyle.
0554 141
Neşeli Karavancılar diye.
Müthiş.
Ha, bir gezmeye çıktık mı 5-6 arkadaşız böyle beraber gezeriz, dolaşırız gibi.
37 36. Aynen. 40 liraya falan satıyor bir tanesi.
Ondan sonra öyle işte yani doktorlar diyor yani pencerenizi açık bırakın diye. Bizim penceremiz hiç kapanmıyor, devamlı açık.
Hurdacılarda bulursan 15-20 lira.
Harika. Harika vallahi.
<laughs> Hava alsın diye.
Müthiş bir ortam. Şimdi bu işletmenin sahibi. Burası İstanbul Çekmeköy'de, Ömerli'de bir karavan park.
Evet, Ömerli'de. Evet.
İlgi nasıl Reha abi? Siz doldu söylediğiniz zaman bir anlatır mısınız? Nasıl ilgi?
Yani şu an pandemiden sonra full oldu burası.
Neyse abi.
Sıkıştırdık sıkıştırdık bu kadar.
Ay iş görüyor ama güzel, başla.
Artık sıkıştıracak yerimiz de kalmadı.
Bir kere veriyorsun. Onu aldı. Tabii tabii.
Yani yeni kamp alanlarına ihtiyaç var yani.
İlgi çok ama koşullar biraz aynı doğrultuda gelişmiyor mu?
Var bizim akşam fotoğrafları.
Yani hem
Ya şu an için evet abi, aynen.
Yani karavan satışıyla kamp alanı açılışı aynı oranda
yani karavan almak.
Akşam işte şeyde bu oluyor.
gitmiyor. Yani bu pandemide satış çok var ama konaklanacak yer sayısı İstanbul'da çok az.
Evet, gelişmedi yani. Evet. Yani çok yoğun bir talep oldu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet. Bir karavana konuk olduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İyiyim siz?
Bir anlatabilir misiniz? Nasıl karar verdiniz? Böyle bir karavan yaptırdınız ya da yaptınız?
Şöyle, ben aslında küçüklüğümden beri karavancıyım. Karavanda doğdum, karavanda büyüdüm diyebilirim. Çok küçük yaşlardan beri. Hep seviyordum. Ailemin karavanı vardı. Sonra neden benim olmasın diye düşündüm. Biz de eşim de sevdikten sonra bir karavan yapalım ama kendimiz yapalım istedik. Çünkü her şeyle kendimiz ilgilenelim, kendi zevkimize göre olsun diye düşündük. Ve bu yola çıktık. Böyle şirin, güzel, bizim için kullanışlı, sevdiğimiz bir karavan yarattık.
Peki kaç paraya mal oldu? Şimdi isteyen insanlar çok merak ediyor. İşte bize kaça mal olabilir diye. Siz yaklaşık maliyet olarak yani nedir rakamlar?
Tabii burada en önemlisi aracın ücreti, bir de içeride kullandığınız malzemelerin ücreti. Hani ne kadar kaliteli malzeme kullanırsanız fiyat o kadar çok artıyor. Ama ortalama şu anda biz aracımızı 100 bin lira civarında bir paraya aldık. İçine de yine keyfe keder, yani minimum 80 bin lirayla 200 bin lira, 250 bin lira arasında değişir içine yapacağınız malzeme.
Yani 100 bin liraya alıp 100 bin lirada herhalde bir diyebiliriz
Yapabilir,
Diyebiliriz aynen.
değil mi?
evet.
Çünkü bunun eşimin de dediği gibi işte tentesi, yani bu biraz zevkine kalmış, mobilyası, kullandığın içindeki ürünler.
Evet, evet.
Hepsi biraz da zevke göre değişiyor fiyatlar tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Yine her zaman bekleriz.
Cihan abi bir anlatabilir misiniz? Bu çadır hemen dışa kuruluyor.
Evet, çadır karavanı kendi aksesuarı esasında. Yani bütün karavanlarda bu sistem var. Avrupa karavanlarının çoğunda var. Yerlerde de var. Bir ray vasıtasıyla bu tenteyi takıyorsunuz kışın. Yazın bütün üç ön tarafının hepsi ön cephesi, iki yan cephesi sökülüyor. Yaz tente oluyor. Kışın da kapatıyoruz. İçeride soba yakıyoruz bu şekilde. İşte fırın olarak kullanıyoruz. İşte buzdolapları, buz makinesi. Yani evdeki konforun aynısı burada. Her şey var yani. Hatta evden fazlası var. En azından bahçe katındayız yani. Daha güvenli.
Soba da var. Kestane de var.
Aynen.
Daha ne olsun?
Her şey var. Çayımız var.
Bu tip.
Bunlar yerli karavan, yerli çekme karavanlardan bunlar. Ondan sonracıma genelde çoğu çekme karavan burada. Arkadaki şunlar, ötekiler de şunlar da motokaravan. Ondan sonra semi entegre diye falan geçiyor. Alkovenli olarak değişiyor.
Peki siz motokaravan mı yoksa çekme mi önerirsiniz?
Vallahi ben ihtiyaca göre tabii ki yani ben çoluk çocuğu büyüttükten sonra şimdi iki kişi kaldıktan sonra motokaravanla daha hızlı hareket etmek için onu kullanıyorum ama çoluk çocuğum olsaydı mecburen çekme karavan kullanacaktım.
Yoksa ihtiyaca göre mi?
Geniş bir hacime ihtiyacım olacaktı. Şimdi dar hacim.
Hızlı hareket, onun için motokaravan.
Reha abi, İstanbul'da kaç bu şekilde karavan park var? Güvenilir, senin gibi böyle güzel işletilen
Yani Anadolu yakası, Avrupa yakasında da yine 4 tane de Avrupa yakasında var.
toplam.
İşte 7-8 tane, bir de yeni hazırlık açılmaz aşamasında olanlar var. İşte 7-8 tane.
Yeni yeni ama bu. Daha yeni yeni.
Peki karavan parkta olmanın en büyük avantajı ne?
Pandemiden sonra başladı.
Güvenlik mi? Sağladığı şartlar mı?
Tabii ki yani burada her türlü imkana sahipsin.
Her şey.
Suyun, elektriğin var, güvenliğin oluyor mecburen. Ondan sonra arkadaş bir topluluğun oluyor.
Daha steril bir ortam oluyor.
Danışacağın. Ha, yani onun için hepsi ailece böyle birbirini tanıdığımız için daha keyifli vakit geçiriyoruz.
Şimdi yıllık fiyat da çok değil aslında. Yani ayda 500 liraya mı geliyor?
Yani evet. Evet, evet, aynen. Çok değil tabii ki.
Normal bir otelde herhalde günlük verilir.
Yani muhakkak <laughs> herhalde yani.
Ben de kıyaslamasam bile hani bir park alanı, piknik alanı kıyaslasak.
Herhalde. Evet.
Vallahi çok güzel ya. Şu anda 40 araç burada.
Evet. Evet, tabii.
Burada olmayanlar da şu an gezen, tatilde olan, Akdeniz'de olan arkadaşlarımız da var. Daha yani yerleri boş, herkesin yeri var. Geldiği zaman oraya giriyor yani. Onlar şu an yok burada. Eksik olan arkadaşlarımız var.
Ben çok teşekkür ederim ilginize. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Usta karavancı Adem abi ve burayı işleten Reha abi.
<laughs> Estağfurullah.
Çok sağ olun.
O da eski usta karavancı o da yani.
O da tabii o da. <laughs>
Yılların karavancısı o da yani. O da aynı, hemen hemen aynı karavana başlama zamanımız yani.
Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Evet.